Ne yapacağız peki Melih? Adamın dediklerini yapacak mıyız?
Başka çaremiz var mı sanki?
İyi de nasıl bulacağız o kadar parayı?
Ya bir yandan da polise haber versek mi diye düşünmüyor değilim.
Olmaz. Bebeğimize zarar verir o zaman.
Ya tamam orası da öyle de bu işte bir terslik varmış gibi geliyor bana. Ayrıca adamın istediği para bizde yok.
Peki şimdi sen kesin olarak arabanı satamıyor musun?
Satamıyorum. Araba babamın üstüne. Onun onayı olmadan satamam ki.
Ya ne yapacağız peki? Böyle elimiz kolumuz bağlı bekleyecek miyiz sadece?
Dur bakalım ya, belki dayımdan falan bulabilirim.
Merhaba.
Ha, merhaba.
Kadının durumu nasıl?
Yani iyiye gidiyor diyorlar ama bekliyoruz.
Zaten bebeğimiz kadının kocasında ama paramız yok.
Bulamadınız demek. Canım, bizimkilerden istesek.
Olur mu öyle şey Gizem? Bir de onları karıştırmayalım. Sağ ol yine de.
Kurban olayım ne olur ağlama. Bak kocan da böyle olsun istemezdi.
Dayanamıyorum anne. Yeter. Bu kadarı çok fazla.
Sus ne olur. Babanın yanında da böyle konuşma. Vallahi evi ters çevirir.
Bunu da mı yutayım anne? Ha? Buna da mı susayım? Sizin için bu kadar değersiz miyim ben ya?
Öyle şey olur mu ya? Böyle konuşma. Ben senin tırnağını değişmem hiçbir şeye.
Konuştum mu seninle? Özür diledi mi? Sen dur o zaman.
Baba dur, sen karışma.
Ne demek sen karışma? Senin bir tek gözyaşına kurban ederim ben dünyayı. Gelecek, efendi gibi özür dileyecek senden.
Kazım.
Volkan, hadi biraz konuşalım seninle.
Konuşalım.
Gençlikte olur böyle hatalar. İş gibi daha tekrarlanmasın. Tamam mı oğlum?
Sen böyle şeyler yapacak adam değilsin Volkan. Efendisin. İyi huylusun. Olmuş bir hata. Gel özür dile barışın artık karınla.
Yalan söyleyen ben değilim baba. Özür dileyecek biri varsa o da Suna.
Şuna bak. Şunun dediğine bak.
Tamam tamam dur. Baban konuşuyor işte. Otur oturduğun yerde.
Oğlum. Gel inat etme gene. Yapmışsın bir kabahat. Al karın karşına. Anlat güzel güzel. Gönlünü al.
Onun yaptığı ne peki baba? Hadi benimki hataysa onun yaptığı ne? Ya baba, gözümün içine baka baka bana yalan söyledi.
Söyledi de kötülüğüne mi söyledi? Ne var? Namusuyla gitti ekmeğini kazandı.
Ya bir bana değil baba. Annemi, seni, hepimizi aptal yerine koydu.
Benim haberim vardı. Benim de ananla haberimiz vardı. Benim kızım başı dik alnı ak. Utanılacak bir şey yapmadı.
Bu yalana siz de ortak oldunuz yani. Bunu nasıl yaptınız baba?
Hırsızlık mı yaptık? Uğursuzluk mu yaptık? Azıcık anlayış gösterseydin de buna mecbur bırakmasaydın.
Eyvallah baba. Benim diyecek bir şeyim yok artık. Özür de dilemiyorum. Bir şey de yapmıyorum. Hak etmiş ki vurdum. Pişman değilim.
Dur be, bir dur. Suna.
Bırak anne. Demek pişman değilsin öyle mi? Ben çok pişmanım ama.
Suna.
Neden biliyor musun? Seni sevdiğim için. Bunca zaman, bunca zaman sana emek verdiğim için. Ben sadece evimize ekmek getirdim. Bunları hak edecek hiçbir şey yapmadım. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun.
Suna.
Aferin Volkan. Aferin.
Dayımda da yokmuş.
Yani miktar da çok büyük. Bu zamanda kim kime verir ki bu kadar parayı?
Ben Can'la konuştum. O halletmeye çalışacak.
Can'la mı konuştun? Hani kimseye haber vermeyecektik?
Melih, Can benim sevgilim. Onun her şeyden haberi olması lazım. Ailelerimizin haberi olmasın dedik.
Canım.
Can. Hoş geldin.
Merhaba.
Evet.
Ben bankayla konuştum. Ee, Yani talimat da verdim. Para hazır elli bin lira. Ne zaman dersek gidip çekeceğim.
Ya hiç zahmet etmeseydin biz halledecektik.
Canım çok teşekkür ederim ya. Volkan ameliyatı için de o kadar para verdin. Sana iyice borçlandık.
Anne ne demek öyle aramızda borç borç falan. Benim olan her şey senindir. Sen de benim her şeyimsin, tamam mı?
Banucuğum ne kadar şanslısın. Böyle fedakar bir sevgilin var.
Hayatım gerçekten çok teşekkür ederim. Bu iyiliğini asla unutmayacağım Can.
Banu. Bebeğimizi bulduktan sonra ne olacak peki? Yani biz bunu hiç konuşmadık. Gizem ve Can ne olacak?
Ya ne olacaksa olacak beni bilmiyorum yani şu anda bunu hiç düşünmedim. Dünya yansa umurumda bile değil. Bebeğimize kavuşalım yeter ki.
Anlıyorum.
Şimdiden bizden kurtulmayı mı konuşuyor bunlar? Olamaz ya.
Üf, hadi çıkalım artık ya.
Gizem gelsin çıkacağız.
Ay o da gittiği yerden bir saatte gelmiyor ha.
Ya Banu.
Öyle ama.
Evet, size kahve aldım.
Sağ ol canım.
Şu anda bir şey içebilir miyim sence?
Ben içerim canım, sağ ol.
Ya hadi Melih çıkalım artık. Ben burada böyle bekleyemiyorum. Hadi.
Görüşürüz canım. Gizem, gözün kulağın kapıda olursun olur mu? Yani bir şey olursa haberdar et bizi.
Tamam, merak etme sen.
Oğlum, ara karını da bari bir haber ver. Gidiyorum ama geri geleceğim de.
Hayır baba. Hiç gerek yok. O kararını vermiş zaten. Çok isteseydi beni öyle çekip gitmezdi.
Ne demekmiş o? Ne kararı? Karar falan yok. Nikahlı karı kocasınız siz. İkinize düşünür, taşınır, kafanızı toplar, gene bir araya gelirsiniz.
Ha. Hadi ne olur kurban olayım, inat etme oğlum. Arada bir sesini duy.
Ana hiç gerek yok. Vallahi ararsam daha kötü olur şimdi.
İyi madem.
Alo Musa abi. Ha abi. Biz yola yakınız zaten. Gelince görürüz abi seni. Tamam abi. Tamam abi. Hadi görüşürüz.
Geliyor muymuş?
On dakikaya oradayım dedi. Ya baba tamam. Dedim ya uzaktan akraba. Sağ olsun bak iş için gelmiş buraya. Beni de götürecek. Otobüslerde sürünmeyeceğiz hiç olmazsa.
İyi. Hadi gel yola doğru çıkalım. Birazdan gelir nasılsa. Sabiha, valizi de ver oğlanın kucağına.
Ana. Ver elini öpeyim. Analık ettin bana. Hakkını helal et.
Bebek bulunursa kesin evlenecek bunlar. Melih bırakacak beni.
Bu kız kim şimdi?
Ay şu camı açar mısın Melih? Nefes alamıyorum.
Banu, sakin ol. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Eğer sinirlerimize hakim olamazsak her şeyi berbat edebiliriz.
Ya nasıl sakin olayım Melih? Üf, aylar sonra bebeğimizi kucağımıza alacağız düşünsene.
Banu, biz neler gördük, bunu da atlatırız.
Atlatırız değil mi? Ne olursun atlatacağımızı söyle. Bebeğimize kavuşacağız değil mi Melih?
Kavuşacaksın Banu. Sana söz veriyorum.
Alo. Alo. Hah, şimdi duyuyorum canım. Ne olsun ya, her şey aynı bildiğin gibi. Banu denen cadı sevgilimi parmağında oynatmaya devam ediyor. Yok canım ya. Ben bugün hiçbir yere gelemem. Sabah sana anlattığım mevzu işte. O kadın var ya, onun başındayım. Yok ya, ne değişiklik olacak. Sebze gibi yatıyor işte. Hayda. Bu kapı niye açık? Hayda. Nerede bu kadın? Hey! Allah kahretsin. Dur! Dur kaçma! Pardon. Of! Öndeki arabayı takip et abi.
Tamam.
Ee, nerede bu adam?
Arıyor.
Atsana.
Alo. Neredesin?
Boş ver, nerede olduğum önemli değil. Çantayı ileriye doğru at ve geri çekil.
Olmaz öyle şey. Oğlumu görmek istiyorum. Çocuğu göster bana.
Merak etme, göreceksin. Çantayı bırak oraya.
Belki de parayı alıp kaçacaksın. Nereden bileceğim? Çocuğu görmeden parayı vermem.
Bana güvenmek zorundasın. Dediklerimi yaparsan çocuğunu görürsün.
Ya Melih uzatma işte, ver parayı gitsin.
Sen beni salak mı sanıyorsun ha? Parayı alıp kaçacaksın belki. Ben nereden bileyim? Olmaz öyle şey.
Peki sen bilirsin.
Alo. Alo.
Ne oldu?
Kapattı.
Kızım sen iyi misin?
İyiyim. Bir şeyim yok. Yoluna bak sen.
Hemen Melih'i aramam lazım. Allah kahretsin. Çantam. Allah kahretsin ya. Hastanede unuttum. Telefon da oradaydı. Ne yapacağım ben şimdi? Taksiciden mi istesem acaba? Neyse. Önce bu kadın nereye gidiyor onu bir anlayayım da.
Hayda. Nerede bu kız şimdi? Yoksa... Hemşirem, bu odada kalan hastaya ne oldu? Öldü mü yoksa?
Yo, içeride olması lazım.
Yok içeride.
Emin misiniz?
Gelin bakın.
Ben hemen güvenliğe haber veriyorum.
Kahretsin, kaçtı kadın.
Açmıyor.
Ya sen manyak mısın Melih? Niye adamın dediklerini kabul etmiyorsun?
Banu parayı bırakıp gidin diyor. Ne belli çocuğumuzun onda olduğu?
Ya başka şansımız mı var Melih? Belki de adam delinin teki. Belki de şu anda bebeğimize kötü bir şey yapıyor. Ha? Bebeğimiz senin yüzünden ölecek. Ara hemen şu adamı.
Ha şöyle. Ne oldu, pişman oldum bakıyorum.
Evet oldum. Kabul ediyorum. Dediklerini yapacağım.
İyi tamam, benden haber bekle. Birazdan ne yapacağını söyleyeceğim.
Yeter ağladın Sabiha. Helak ettin kendini. Gelecek nasılsa.
Öyle diyorsun da Kazım. Gidişi çok dokundu bana. Öyle bir bakışı vardı ki.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Kızdıydım mızdıydım ama gidişi bana da çok dokundu.
Ay anam ay. Suna geldi.
Gel kızım gel.
Gel yavrum.
Ne oldu? Ne bu haliniz? Volkan odasında mı?
Yok. Volkan gitti.
Nereye?
Memlekete. Ne yaptıysak ne ettiysek dinletemedik.
İyi.
Ne? İyi. İyi mi? Yavrum o senin kocan. Yani tutup durduracağın yerde.
Niye durdurayım anne? Koca adam. İsterse gider.
Suna. Bak aklını başına topla kızım. Gençlikte olur böyle şeyler. Oğlan kendi canının derdine düşmüş. Olgunluk göster. Alttan al.
Baba sen nasıl konuşuyorsun?
Böyle konuşuyorum. Ben anlatıyordum oğlana. Gelip özür dileyecekti senden. Ne diye esip gürledin hemen?
Baba Volkan bana vurdu. Farkında mısın? Senin kızına vurdu.
Ya karı koca arasında olur böyle şeyler. Oğlan hasta. Yani asabı bozuk. Sen de biraz alttan alacağına.
Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Size ne diyeceğimi bilemiyorum. Sizin evladınız benim. Böyle mi sahip çıkıyorsunuz bana? Suna sus, aman konuşma, aman Suna. Bir ben mi fazla geldim size? Ha? Bir ben mi? Allah kahretsin!
Kolay gelsin kaptan.
Buyur abi.
Bugün sizin duraktan uzun boylu, böyle uzun siyah saçlı esmer bir bayan taksiye bindi mi acaba?
Hani üzerinde hasta kıyafet olan mı?
Ha işte o.
Bindi bindi abi. Hatta bizim arkadaş aldı onu.
Ya ne tarafa gittiler biliyor musunuz?
Az önce anons geçti. Birlik Mahallesi tarafına gidiyorlarmış galiba.
Ya kaptan beni de oraya götürebilir misin?
Ayıp ettin abi, götürürüm tabii, ne demek. Buyur.
Tamam ben burada ineyim. <sighs> Neyse ki. Al abi.
Patlama kardeşim, gidiyoruz.
Abi hadi acelem var. Allah kahretsin nereye gitti bu ya?
Kızım.
Hala. Hala.
Demet bu halin ne kızım? Gel içeri. Gel kızım gel.
Hala. Bebek nerede?
Uyuyor yavrum.
Kaybedecek vakit yok. Hemen telefon. Telefon etmeliyim.
Kimi arayacaksın kızım? Demet bunlar hastane kıyafeti mi? O adam bir şey mi yaptı yoksa sana?
Hala telefon.
Tamam tamam. Allah'ım sen aklıma sahip ol. Polisi mi arasak ambulansı mı acaba?
Sakın. Bebeği annesine götürmem gerek. Ondan sonra başımın çaresine bakarım. Hadi sen git bebeği hazırla.
Tamam.
Alo, Esin. Benim evet. Bana hemen Banu Türkoğlu'nun adresi gerek. Esin bırak şimdi. Çok önemli. Hayat memat meselesi. Peki tamam. Bekliyorum. Çabuk ol ama.
Nereye gitti bu ya? Aferin sana Gizem. Ayakta zor duran kızı bile kaçırıyorsun gözünden ya.
Ne oluyor Melih ya? Niye aramıyor?
Bilmiyorum. Alo.
Evet. Şimdi başlayabiliriz.
Ne istiyorsun?
Parayı ortaya at.
Melih ne olur.
Parayı ortaya at dedim.
Peki.
Şimdi geri gidin. Uzaklaşın. Daha geri gidin.
Ne oluyor Melih?
Çocuğumuz nerede peki?
Bebek binada.
Hangi binada?
Melih! Bebeğimizin sesi buradan geliyor. Bebeğimiz burada.
Demet, ne oluyor kızım anlatsana.
Sonra hala. Üstüme gelme. Zaten hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Alo, Esin. Mahallenin adını tekrar söyler misin? Bir dakika. Hala Birlik Mahallesi burası değil mi?
Burası kızım.
Tamam. Anladım, sağ ol. Peki Ayvazcı Sokak neresi oluyordu?
Soldan dönünceki uzun sokak kızım. Kiminle konuştun yavrum? Bebeğin anası buralarda mı? Kalkma Demet, kötüsün zaten.
Gitmemiz gerek. Bebeği verir misin?
Bu halde nereye gidiyorsun yavrum? Düşüp bayılırsın Allah korusun.
Beş numara. Hala bura kaç numaraydı?
Üç numara kızım. Demet ne oluyor? Aklın başında mı senin yavrum?
Aklım uzun zamandır bu kadar başımda olmamıştı.
Hakkını helal et halacığım. Her şey için çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Demet kızım. Demet.
Bulacağız bebeğimizi.
Hayır Melih.
Bulacağız, sana söz veriyorum. Söz veriyorum.
Sen. Şimdi işim bitti. Yakaladım seni. Cihan'ı bana ver. Yeğenimi bana ver.
O senin yeğenin değil.
O benim parçam. Onu bizden çaldın. Ve bunun hesabını ödeyeceksin. Ver yeğenimi bana. Sana ver diyorum.
Her şey bitti. Senin için de, benim için de. Görmüyor musun? İkimiz için de çıkış yok. Kaybettik.